Vallahi İdris'ciğim, yapı olarak kadınlara pek hayır diyebilen bir insan değilim. Onun için el mahkum görüşeceğiz. Sen ara bir konuş, bana yer ve saat bildir. Ben gideyim bir bakayım bakalım ne istiyormuş. Tamam. E haydi bakalım o zaman, kolay gelsin. Evet baba. Ne istiyorsun söyle bakalım. Bu saatte çağırdın bizi buraya.
Konuşacaklarım var sizinle.
Vakkas ne var? Ha? Ne var? Ha ne oldu yani? Senin yüzünden kuafördeki işlerimi yarım bıraktım, koştura koştura buraya geldim. Neymiş bakalım bu kadar önemli olan?
Ben bir karar verdim.
Karar mı? Ne kararı?
Kaç zamandır Yusuf hisseleri bana devret deyip duruyordu.
Evet.
Kabul ediyorum. Hisselerin devri için avukata vekalet verdim. Bütün imzaları da attım. Artık şirketteki bütün hisselerim senindir oğlum.
Aslan babam benim be. Teşekkür ederim. Ver elini öpeyim.
Bravo Vakkas. Yani sonunda doğru kararı verdin. Ay çok şaşırdım, inanamıyorum.
Kaç gündür gözüme uyku girmiyordu. Bu şehir, bu zenginlik, bu hayat, bu şirket beni çürütüyordu. Şimdi geriye dönüp bakıyorum da ben zenginleşiyorum derken aslında hep kaybetmişim. Gelişiyorum derken hep gerilemişim. Çok yoruldum artık.
Vakkas.
Ben memlekete dönüyorum.
Ne? Ayol ne diyorsun sen? Memlekete mi dönüyorsun? Ay, inanamıyorum.
İnansan iyi edersin Türkan. Atalarımın topraklarına gidiyorum. Doğup büyüdüğüm yerlere.
Ya baba senin sinirlerin bozulmuş galiba. Birazcık sakinleşsen, öyle karar versen.
Kararım kesin Yusuf. Doğduğum evde öleceğim.
Kadriye, konağı boşaltmadın değil mi?
Her şey yerli yerinde Vakkas. Kekeş'e de haber veririz. Herkesi geri çağırtır konağa.
Eğer sen de istersen
Ben. Yok istemem. Ben deli miyim ayol? Ne yapacağım ben dağ başında? İstemem ben. Sen çok istiyorsan kendin git.
ben de öyle tahmin etmiştim. Ama gene de iki bilet aldım eğer fikrini değiştirirsin.
Ya babacığım yapma Allah aşkına ya. Ya delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Hayır. İlk kez aklım başıma geldi Yusuf. İlk kez.
Yok oğlum yok. Delirdi. Ha kesin delirdi yani. Kesin delirdin sen. Bana bak Vakkas. Eğer bu evden adımını atacak olursan benim yüzümü hayatta göremezsin, anladın mı? Yüzümü göremezsin. Ay delirttin beni. Ay, Yusuf, vallahi delirdim ben. Ay, fena alıyorum ben. Zehra! Ay oğlum ay çok fena. Ay, ay doktor çağırın bana.
Tamam sakin. Tamam. Zehra çabuk doktor çağır.
Ay, ay çok fena.
Hadi bak. Tamam dur anne.
Doktor.
Ya bir sus.
Ay, ay
Tamam.
İyi düşündün mü Vakkas?
Yusuf.
Kararın kat'i midir?
Ay. Ay.